Anladığım kadarıyla bundan sonra hiçbir şey tam çıkmayacak. Her şey yarım yamalak çıkacak. Neden? X-H2s ilk çıktığı zaman da güncellemeler gelecek diye bazı bir takım eksiklikleri var diye kızdım. Fakat gerçekten artık sanırım tüm ürünler güncellemeyle beraber tam hale gelecek. Çünkü Tokina'nın yeni lensleri Type-C girişi çıktı. Evet, bir lens serisi Type-C girişiyle birlikte çıktı. Bu gerçekten çok enteresan bir haber. Yani artık şirketler biz bir ürünü çıkaralım da hani güncellemelerle toparlarız kafasındalar. Bu gerçekten çok yanlış ya. Hani bir şey alıyorsun, mesela ben şu an X-H2S kameramdan 4K HDMI'den çıktı alamıyorum. Yayın yaparken 4K çıkış alamıyorum. Sadece Type-C'den alabiliyorum. Bu aynısı FX3'te ve A7 IV'te de geçerliydi. Hatta R5'i bilmiyorum. Fakat birçok kamerada şu an güncelleme bekliyor 4K HDMI'den çıkış alabilmek için. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Ben gitmişim almışım kamerayı, kamera tam değil. Yani Tokina'nın çıkardığı lenslerin özelliklerinin çok bir önemi yok şu an. Bizim için önemli olan tek konu artık hiçbir ürün tam olarak çıkmayacak. Çıktıktan belki 2 ay sonra tamamlanacak, belki 5 ay sonra tamamlanacak, fakat güncellemelerle tamamlanacağı artık garanti. Aylık bülten serimize hoş geldiniz. Bu serimizde en dikkat çekici, böyle en farklı farklı haberleri olabildiğince ele alıyorum. Mesela GoPro Hero 11 çıktı. Bu haberin videomuzda yeri yok yani, bilmeyenler için tekrardan söylemek istedim. Bu video serimizde farklı farklı birbirinden değişik haberleri, video, fotoğraf ve filmle ilgili haberleri derleyip topladığımız bir seri. Bir tane şimdi ödül alan klibimiz var. Klip benim gerçekten çok hoşuma gitti ya. Klibi ilk izlediğimde anladım, böyle farklı bir havası var, bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Klibi gördüğünüz zaman böyle kırmızı, mavi simgeler, o kadrajlar, planlar, geri geri o yürüyüş sahnesi falan, yani bir şeylerden bahsettiğini, klibin sana bir şeyler anlattığını hissediyorsun. Fakat çok da basit bir okuması varmış. Ödül almadan yaklaşık bir sene önce zaten birçok haber sitesinde, yurt dışında tabii ki Türkiye'de böyle bir haber yapmamışlar, fakat klibin analizlerini yapmaya başlamışlar. Klipte Matrix göndermesi, kapitalizm göndermesi, geçmiş gelecek göndermesi, LGBT göndermesi, yani çok dolu ya. Her sahnesi klibin bir şeyler anlatıyor. Ben yani böyle işlere bayılıyorum gerçekten. Hani o yüzden diyorum, hani kitap serisini o yüzden başlatmıştım. Belki talep az olduğu için kitap serisini azalttım. Fakat bu gerçekten çok önemli. Hani çektiğin bir şeyin içinin dolu olması, neyle çektiğin değil, ne çektiğinin önemli olması. Bunu tüm yönetmenlerden duyabilirsiniz zaten. Hani tablette bile çekerim diyor. Fakat ne çektiğin önemli. Adamın çektiği klipte teknik olarak inanılmaz bir başarı yok. Fakat her sahnesi bir anlam içeriyor. Orada Matrix'teki kırmızı mavi hap göndermesi, mesela kadının tamamıyla mavi giyinip erkeğin baştan aşağı kırmızı bir şekilde sembolize edilmesi, dönen sahnedeki o birbirini yakalamaya çalışmalar, geri geri giderken yanından geçmişinin ileri doğru gitmesi. Zaten ilk sahnedeki erkek oyuncuyu ilerleyen sahnelerde de görüyoruz. Geçmişle sanki yüzleşme gibi bir hareket. Yani bir takım sanat, bir takım fotoğraf eserlerine gönderme sahneleri, kadrajları falan muazzam.
Muazzam. Yani bir takım lenslere, bir takım filtrelere yatırım yapmaktansa biraz kitaplara, sanat tarihi, fotoğraf tarihi kitaplarına yatırım yapmak bir nebze de olsa arada mantıklı hareketlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Tabii ki klibi izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten siz de ilk izlediğinizde yani teknik olarak daha çok daha başarılı, adamlar bunları nasıl çekmiş dediğiniz klipler var. Fakat bu klipte izlediğinizde gerçekten size bir şeyler anlattığını hissediyorsunuz. Ben klibi başka bir zaman denk gelmiştim. Ödül almadan önce denk gelmiştim. O zaman da düşünmüştüm. Bir şey anlatıyor bana ama ben anlayamıyorum diye bir sorgulamıştım. LGBT var diye ödül aldığını düşünenler de varsa saygı duyarım. Ya öyle bir şey olabilir mi ya? Şimdi sırada bir tane Jennifer Lawrence haberimiz var. Jennifer Lawrence geçtiğimiz günlerde Leonardo DiCaprio ile arasındaki maaş farkından sitem etmişti. Jennifer Lawrence 25 milyon dolar alıyormuş. Leonardo DiCaprio 30 milyon dolar, 30 mi? O kadar çok para ki bak konuşamadım bile. 30 milyon dolar alıyormuş. Şimdi ben o sette yönetmen olsaydım eğer, o setin yönetmeni ben olsaydım derdim ki bir tarafta Oscar ödüllü, bak şimdi sayıyorum: Revenant, Zincirsiz, Köstebek, Zindan Adası, Muhteşem, Gatsby, Inception. Bunlar benim ilk gördüğüm filmler. Daha Titanic var bunun. Oscar ödüllü bir oyuncu. Hani bu oyuncuyla Jennifer Lawrence'ın arasında nasıl 5 milyon dolar bir fark olabilir? Hani biri 30 alırken nasıl biri 25 milyon dolar alır derdim. Hani birinin diğerine CV'sinde çünkü açlık oyunları var. Yani neye dayanarak sen bu aradaki maaş farkı, aradaki bütçe kaşe farkından sitem edebiliyorsun? Çok enteresan ya. Gerçekten çok enteresan ve bunu neyin arkasına saklanarak yapıyor biliyor musunuz? Kadınlık. Diyor ki ben kadın olduğum için daha az maaş alıyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Yani bunu kullanması çok çirkin bir şey. O zaten apayrı bir konu. Fakat yani diğer taraftan baktığımız zaman ikisinin de aynı oyuncu olarak, ikisini de eşit şartlar altındaki iki oyuncu olarak düşünürsek Arda Turan'ın Cristiano Ronaldo ile aynı maaşı istemesiyle aynı olay. Yani benzer olay. Çok garip. Çok saçma. Bunu da film sektöründe bizim kaşe bütçelendirme ile ilgili bir konu olduğu için değindim. Gerçekten çok garip bir olay ya. Yani kimse dememiş mi sen kendini nasıl Leonardo DiCaprio ile kıyaslıyorsun diye. Bak CV'lerini MV'lerini geçtim. Oynadıkları filmleri geçtim. İyi oyuncu, kötü oyuncu olabilir. Fakat bir kişi Oscar ödülü aldığı anda ya da herhangi bir Cannes'dan başka bir yerden ödül aldığı anda zaten kaşesi değişiyor. Senin ödülün yok doğru düzgün. Bir tarafta Oscar ödüllü biri var. Diğer tarafta sen varsın. Diyorsun ki ben kadın olduğum için 25 milyon dolar aldım. Leonardo erkek olduğu için 30 milyon dolar aldı. Buradan seslenmek istiyorum. Ayağını denk al. Feminizmi kendi çıkarların için kullanma. Oğlum Arda Turan'dan örnek verdim. Okuyacağım haberlere bakarken ya şöyle bir şey çıktı karşıma. Bu kadar telefon dinleniyor olabilir mi? Hiç bak futbolla hiçbir alakam yok. Hiç izlemem, dinlemem, bilmem. Oyuncuları bilmem. Sadece ünlü oldukları için duydum. Ama Bu kadar da mı tesadüf? Şimdi beni ilgilendiren, benim dikkatimi çeken ürünlerden bir tanesi de Insta360 X3 modeliydi. X3 modelinde 1/2 sensör kullanılıyor. Yani tamamen hobi amaçlı bir alet aslında. Fakat su geçirmemesi, ben gerçekten yağmurda, karda, çamurda çekim yapmayı seven biri olduğum için böyle yağmurlu yollarda, ıslak zeminde ışık yansıyor ya. Hani çok rengarenk bir görüntü ortaya çıkıyor ve yağmurda çekim yapmayı seviyorum. O yüzden Insta360 X3, yani sensörü gerçekten çok küçük ya. 1/2 sensör nedir abi? Artık 1 inç sensör standart olmalı. Fakat bu alet biraz daha galiba amatörlere hitap ettiği için ufak. Yoksa bunun aynısının 1 inç sensörlü hali de var. Daha büyük, daha kaba, daha pahalı. O kadar. Bunu da belirtmek istedim. Bu zaten ürün inceleme videosu olmadığı için özelliklerini merak edenler araştırır bakarlar. Fakat bu ay içinde çıktığı için de GoPro Hero 11 ile Insta360 X3'ü de söylemek istedim. Siz de merak ettiğiniz böyle enteresan gelen haberleri, fotoğraf, video, sinema ile ilgili haberleri benimle paylaşırsanız sevinirim. İstiklal Marşı ve kapanış. Na, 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 na.